أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم.
Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Bakara Suresi 154. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şehit diyor, şehit olacağı bir anda duyacağı acı iki elinin vücutuna bastırıp da vereceği acı kadardır. Bu vatan için canını ortaya koyan şehidi şühedaya Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Ahirette bizlerle beraber Mevlam bizlere de komşu eylesin. Bununla ilgili Dur Yolcu şiirini okuyayım. Dur yolcu, farkında olmadan gelip bastın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil kulak ver bu sessiz yığın, vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'da, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bir tümsek ki koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu o sele, mübarek kanının aktığı yerdir. Rabbim şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Vatan için canını ortaya koyan şehidi şühedayı ziyarete geldim. Geldiğim yer burası Çorum merkezde şehitlik. Ey Rabbim, sen tüm şehitlerimizden razı ol.
Çorum merkezde şehitlikten herkese selam ediyorum. Allah'a emanet olunuz.